Evet arkadaşlar, gece çekiminde çarpı 20, 20 katı 2 adet yakaladık. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Avcılardaki bir bayiden denedik şu anda. 5 tane aldık kart. 800 lira ödül verdi. Sizle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, seyyardayız. Kazıyoruz. Dün akşamki gibi burada gördüğünüz gibi 17 ile 50, 32 ile 100, 150 lira kazandık. Bir de Mega aldım. Mega'da da 17 ile 1000 TL ödül kazandık. Sizlerle paylaşmak istedim. Şansımız devam ediyor. Görüşmek dileğiyle.
Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar merhabalar. Dün akşam Avcılar'da bir bayiden 5 adet 20'ye katla kart aldık. Bugün Shorts videosunda da sizlerle paylaştım. 800 TL çarpı 22 adet bulduk. X20 20 TL'den. Bugün o kuponun ikramiyesini ve kart almak için gittiğimde bir adet Mega ve bir adet de Milyonerler Kulübü aldım. Milyonerler Kulübü'nde 150 TL, Mega'da da 1000 TL gibi bir ödül yakaladım. Videonun başında izlemişsinizdir. Güzel bir günde o kartlara istinaden de 500 TL'lik kart aldık. Şansımız güzel geçti. Şansımız daim olsun istiyorum. Sizlere hepinize sonsuz teşekkürler. Videoya başlamadan önce bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda da bulunmayı lütfen unutmayın diyelim. Kartlarımızı şöyle 20'ye katla, Milyoner Kulübü ve Mega Altın kartlarımız olarak aldık. Şans bizimle olsun. Kamera açımızı ayarlayalım. Netliğimizi ayarlayalım. Kazımaya başlayalım. İlk şansı numaramız 7, 6, 35 ve 39, 45, 44, Malatya, 22, 29, 3, 38, 27, 1, 16 ve 11 arkadaşlar. Bu kartımız boş.
Yarabbim şükür. Çok özür dilerim. Milyoner Kulübü ile devam edelim. Arayacağımız şanslı numaralar 1, pardon 11, 41, 47 ve 48. 9, 8, 19, 45, 32, 25, 14, 39, 18, 21, 38, 49, 16, 2 ve 46 arkadaşlar. Bu kartımızda ödülümüz maalesef yoktu. Bir diğer kartımız 1000 lira ödül kazandığımız mega kartı. Bonusları kazıyalım. Evet, bonuslarımız boş. Arayacağımız şanslı numaralar 4, 15, 29, 3 ve 8. 21, 18, 14, 22, 26, 27, 7, 1, 24, 25. Tekrar 25, 6, 13, 20, 5, 17, 19, 16, 10 ve son şanslı numaramız 9'du. Bu kartımız da boş arkadaşlar. 20'ye katlayla devam edelim. 33, 47, 22 ve 4 sayılarını arayacağız. 46, tekrar Malatya, 29, 21, 3, 26, 25, 41, 14 ve 23. Bu kartımız boş arkadaşlar. Bir adet daha kazıyalım.
22, 21, 25 ve 47'yi arayacağız. 7, 42, 8, 36, 34, 6, 9, 16, 13, 48. Kart boştu arkadaşlar. Tekrar Mega ile devam edelim. 41, 3, 36, 49 ve 30'u arayacağız bu sefer. Milyoner Kulübü'nde. 35, 10, 20, 47, 11, 15, 21, 9, 25, 13, 34, 4, 44, 29 ve 5. Kartımız boş. Mega Altın son kartı. Bonus kısımlarını kazıdık. Boş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şanslı olan arayacağımız numaralar. 17, 12, 7, 20, 2 ve 21. 3, 16, 29, 27, 18, 26, 4, 10, 19, 24, 14, 28, 25, 30, 26, 15, tekrar 24, 22, 9 ve 6. Kartımızda da ödül yoktu arkadaşlar. 20'ye katlayla devam edelim. 6, 8, 32 ve 9'u arayacağız. 26, 43, 48, 12, 35, 28, 1, 34, 45 ve 41. Milyoner 20'ye katla boştu. 20'ye katla son kartını kazıyalım. 39, 41, 37 ve 44'ü arayacağız. 14, 18, 49, 4, 33, 25, 42, 35, 47 ve 15.
Kartımızda ikramiye yoktu arkadaşlar. <clears throat> Milyoner kartıyla devam edelim. 35, 9, 46, 37 ve 20. 27, 40, 49, 43, 8, 28, 11, 47, 48, 4, 44, 18, 38, 45 ve 30. Kartımızda ödül de yok arkadaşlar. Ve son kartımız. Bakalım bir ödülümüz olacak mı? Bugün hiçbir şekilde zararımız yok. Çıkmasa da sorun değil. 45, 22, 5, 11 ve 32. 38, 34, 26, 13, Malatya. 49, 29, 8, 30, 1, 35, 36, 39, 25 ve 41. Bu kartımızda da ödül yoktu arkadaşlar. 500 liralık kart aldık. Ama kartımızda ödül yoktu. Olsun. Bugün, dün 800 TL, bugün 1000 TL ve 1150 TL daha doğrusu. <clears throat> Totalde 1950 TL kazandık. 500 lirasını düştük. 1450 TL karımız var. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bu tür videoların devamı için desteğinize ihtiyacım var. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar.